Okulun ilk günüydü ve öğretmen sınıfa girdiğinde ayağa kalkan öğrencilere bir yalan söyledi. Onların hepsini aynı derecede sevdiğini söylemişti. Ama mümkün değildi. Çünkü sınıfın en ön sırasında oturan, omuzları yere düşmüş minik bir öğrenci vardı. Bu öğrenciyi öğretmen bir önceki yıl gözlemlemişti. Onun diğer arkadaşlarıyla iletişim kurmadığını, üstünün başının kir içinde olduğunu ve zaman zaman da koktuğunu gözlemlemişti. Çalıştığı kurumda her öğrencinin geçmiş kayıtlarını incelemekle görevlendirilen öğretmen işte bu öğrencinin dosyasını en sona saklamıştı. Sıra onun dosyasını okumaya geldiğinde çok şaşırdı. Birinci sınıf öğretmeni o çocuk için çok zeki, ödevlerini hiç aksatmıyor, arkadaşlarıyla uyumlu ve her an gülmeye hazır olduğunu yazmıştı. İkinci sınıf öğretmeni mükemmel bir öğrenci ve arkadaşlarıyla çok iyi anlaşıyor. Ancak annesinin amansız hastalığı onu çok üzüyor ve sanırım evde yaşamı daha zor diye yazmıştı. Üçüncü sınıf öğretmeni annesinin amansız hastalığının ardından ölümü onu çok üzdü ve sanırım babasıyla olan ilişkileri de iyi gitmiyor ve eğer bir şeyler yapılmazsa bu durum onun geleceğini etkileyecek. Dördüncü sınıf öğretmenine gelince o içine kapanık, okula hiç ilgi göstermiyor, hiç arkadaşı yok ve bazen sınıfta uyuyor demişti. İşte bütün bu notları okuyan öğretmen sonunda sorunu çözmüş ve kendisinden utanmıştı. Öğrencilerin hepsi yılbaşı hediyelerini ona getirdiğinde içlerindeki bu öğrenci de beraberinde kese kağıdı içerisine hazırlamış olduğu bileklik ve neredeyse bir parfüm şişesinin 1/3'ü kadar dolu bir parfüm hediye etmişti. Öğretmen sınıf önünde onu açtığı zaman onun ne kadar ona acı geldiğini anladı. Öğrenciler hediyeyi görünce kıkırdamaya başladılar. Öğretmen bilekliği çıkartıp bileğine taktıktan ve parfümü üzerine sıktıktan sonra öğrencilerin bu kıkırdamalarını susturmuş oldu. Gün bittiğinde işte bu öğrenci öğretmenin yanına gelerek "Öğretmenim, bugün benim annem gibi koktunuz" demişti. Ve onun ardından öğretmen bir saat boyunca sessizce içten içe ağlamıştı. O günden sonra öğretmen çocuklara okumayı, yazmayı, matematiği, coğrafyayı öğretmekten vazgeçerek onları eğitmeye karar verdi. O çocukla çalışırken gün geçtikçe onun zekasının yeniden aydınlandığını ve ona cesaret verdikçe ne kadar motive olduğunu gördü. Ve yıl sonuna geldiklerinde sınıfın en çalışkan çocuklarından bir tanesi olmuştu o öğrenci. Öğretmenin sene başında tüm öğrencilere hepinizi aynı derecede seviyorum yalanına karşın işte o öğrenci onun en çok sevdiği öğrenci olmuştu. Aradan bir yıl geçtikten sonra öğretmen çalışma odasında bir notla karşılaştı. İşte o not o öğrenciden geliyordu ve içinde Hayatında tanıdığı en iyi öğretmenin o olduğu yazılıydı. Ondan yeni bir not alana kadar aradan 6 ay gibi bir vakit geçmişti. Gelen ikinci notta liseyi bitirdiğini, hayatında tanıdığı en iyi öğretmenin yine kendisi olduğunu yazıyordu. Uzun bir aradan sonra yeniden bir mektup aldı öğretmen ve o mektupta üniversiteyi bitirdiğini, başarı derecesiyle bitirdiğini, hayatında tanıdığı en iyi öğretmenin yine kendisi olduğunu yazıyordu. Bu mektupta bir fark vardı. Altındaki imzada öğrencinin adı ve soyadının başında doktor unvanı vardı. Elbette ki bu hikaye burada bitmedi. İlkbahara doğru öğretmen bir mektup daha aldı. Çok büyük bir aşkla bir evlilik yapacağını, birkaç yıl önce babasının hayatını kaybettiğini ve düğünde annesi ve babası için ayrılan koltuğa onun oturup oturamayacağını soruyordu mektupta. Tabii ki oturabilirdi. Tahmin edin ne oldu? İşte o düğün günü geldiğinde öğretmen özenle sakladığı, o minicik elleriyle yıllar evvel ona o kese kağıdı içerisinde hediye ettiği o bilekliği koluna taktı, ona hediye ettiği parfümünü sıktı ve düğün törenine gitti. Düğünde birbirlerine sevgiyle sarılan bu iki insan çok duygulanmıştı. Öğrenci öğretmenine teşekkür etti. Ona inandığı için, ondan vazgeçmediği için, onun elinden tuttuğu için, onun hayatında tanıdığı en iyi öğretmen olduğu için. Öğretmen gözyaşları içerisinde öğrencisine yanıt verdi. Yanılıyorsun. Ben değil, sen bana öğrettin. Seninle karşılaşıncaya kadar ben öğretmenliği bilmiyormuşum, dedi. Sevgiyle kalın, farkında kalın.